7 Ekim 2023'te İran ve Rusya'nın yönlendirmesiyle Hamas'ın İsrail'e saldırmasını mütakip gelişen olaylar Suriye'de patlak verdi. 2023 Birleşmiş Milletler'in toplantısı için Eylül ayının 20'sinde New York'ta Erdoğan'la İsrail Başbakanı Netanyahu görüşmüşlerdi. Ve orada temel görüşme maddesi Türkiye-İsrail ilişkilerinin iyileşmesi ve Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının Avrupa'ya nakli. Dolayısıyla bu anlaşma imkan ve ihtimali İran ve Rusya'yı ciddi anlamda panikletti. İran ve Rusya Doğu Akdeniz'deki enerji kaynakları üzerinden ellerindeki enerji silahının Avrupa'ya ve dünyaya karşı kullandıkları enerji silahının ellerinden alınacağı endişesiyle karşı karşıya kaldılar. Rusya, Hamas'ın İsrail'e saldırmasında istihbarat desteği vermesindeki amaç ve gayesinin ise İsrail'in özellikle Zelenski'nin Yahudi olması meselesinden hareketle Ukrayna'ya büyük destek olması ve Ukrayna krizinde Rusya beklediğinden çok daha öte büyük bir problemle karşılaştığı için dünyanın dikkatlerini başka tarafa, yani İsrail'e çekmiş oldu. Hamas üzerinden gerçekleştirilen terör eylemi neticesinde İsrail abartılı bir şekilde Gazze'ye 45 bin insanın ölümüne sebep veren bir harekatı başlattı. Sonra Hizbullah ve Haşdi Şabi üzerinden, hatta Husiler üzerinden İran vekalet savaşı ile İsrail'i köşeye sıkıştırmaya çalıştı. Fakat bunda da başarılı olamadı. 1 Nisan'da İsrail'deki İran Büyükelçiliği vuruldu. Orada 7 üst düzey devrim muhafızı öldürüldü. 19 Mayıs'ta İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi Mossad tarafından bir suikast helikopteri düşürülerek öldürüldü. Ve İran bu gergin psikolojide Esad üzerinden, yani Suriye üzerinden İran'ı baskı altında tutmakla ilgili bütün projeleri de çökmüş oldu. 20 Ocak'a kadar, yani Trump'ın iktidara yemin edene kadar İsrail ile Hizbullah arasında bir ateşkes anlaşması gerçekleştirildi. Ve hemen bunu mütakip HTŞ olarak ifade edilen Hareket-i Tahrir-i Şam örgütü Halep'e doğru bir harekata kalkıştı. İran dini rehberi İsrail'in, Amerika'nın bu harekatını, ki onların iddiası bu, Türkiye'de planlandığını iddia ediyor. Açık bir şekilde artık böyle bir cümleyi kurmak, böyle bir bahanenin arkasına saklanmak, İran dini rehberliğinin ağzından böyle bir açıklama çıkmış olması oldukça Enteresan bir süreç. Çünkü özellikle HTŞ'nin hareketinden biraz önce Türkiye'nin İstihbarat Başkanı İbrahim Kalın'la Mossad Başkanı'nın telefonla görüşmesi, sonra Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri, NATO Genel Sekreterinin Türkiye'ye gelmesi ve bu toplantılarda HTŞ'nin bu saldırıyı gerçekleştirme planının Türkiye'de yapıldığı iddiası dini rehber tarafından üst perdeden dillendiriliyor. Aslında HTŞ harekete geçer geçmez Türkiye'ye gelen İran Dışişleri Bakanı Abbas Arakçı da Hakan Fidan'la yapmış olduğu basın toplantısında bunu ima etti. Yani HTŞ'nin bir Amerika-İsrail Siyonist oyunu olduğunu ve gayri resmi olarak da basın toplantısının psikolojisinden ve diplomatik olarak kullanılan cümlelerden anlaşıldığı kadarıyla Türkiye'de suçlamış oldu. Hakan Fidan da buna vermiş olduğu cevapta bunun bir içsel refleks olduğunu, Türkiye'nin de alakası olmadığını ifade etti. Ve gelinen noktada 7 Ekim'de Hamas'ı İsrail'e saldırtan İran ve Rusya Suriye'yi kaybetmekte karşı karşıya kaldı. Esad rejimini kaybetmekte karşı karşıya kaldı. Oysa İran 79'dan bu tarafa Orta Doğu'da yürütmüş olduğu politikalarda ortak payda İslam anlayışından hareketle kendi sözleri etrafında bir birliktelik oluşmasını ve dolayısıyla politikasını dayatma süreci Türkiye'yi sürekli baskı altında tutmuştu. Türkiye'nin Orta Doğu'daki öncelikleri İran'ın Orta Doğu'daki önceliklerinden çok daha farklı ve tarihsel temelleri olmasına rağmen Kudüs meselesinde, İsrail meselesinde, Hamas meselesinde söylem bazında İran'ın geliştirmiş olduğu propagandanın etkisi altında kalarak zaman zaman bu propagandanın etkisiyle İran'ın stratejisini içerisinde yer aldı ama gördü ki İran'ın söylemiyle eylemi çok farklı ve bu söylem eylem farklılığından kaynaklanan Orta Doğu'daki kargaşa da toplamda fatura olarak Türkiye'ye kesiliyor. İşte Türkiye-İsrail ilişkileri tam iyileşeceği noktada Türkiye ile İsrail karşı karşıya gelmiş durumda. Bunun için Türkiye özellikle 13 yıldır Esad'la karşı karşıya kalmasının vermiş olduğu sıkıntıları arkasında İran ve Rusya'nın olduğunu biliyor olmasına rağmen çok fazla bunu dillendirmedi. Ama ne zaman ki Hareket-i Tahrir Şam Halep'e doğru yürüyünce artık Türkiye'de Suriye'de haritaların değişeceğini, Suriye'deki stratejilerin değişeceğini gördü ve kendi önceliklerini harekete geçirerek Suriye'de Türkiye'nin kontrolünde oluşturulan Suriye Milli Ordusu HTŞ ile birlikte hareket etmemekle beraber o da kendine göre bir pozisyon oluşturdu. Türkiye'nin Suriye'deki iki tane önceliği var. Bir, Esad sonrası. Türkiye bunu Esad'la da yapmak istedi ama ne dini rehber Al-Hamaney ne de Putin Esad'ın Türkiye ile barışmasına müsaade etmediler. İşte etmedikleri için ve İsrail'e karşı Hamas üzerine yürüttükleri politikaların artık bumerang gibi dönüp İran'a vurmasının sorumluluğunu Türkiye'ye yüklemeye çalışarak dini rehberlik bu süreçten sıyrılmaya çalışıyor. Oysa bu İran'ın 79'dan beri Orta Doğu'da uyguladığı politikaların çöktüğü anlamına geliyor ki bundan sonraki süreçte İran'da devrim muhafızları ile Cumhurbaşkanlığı arasında müthiş bir kriz ile karşı karşıya kalacağız. Türkiye Suriye'nin toprak bütünlüğünü, bunu Esad'lı veya Esad'sız seçeneklerini her zaman masada tuttu ve Türkiye'deki göçmenlerin geri dönmesi konusunda şu anda Suriye'de bir politika yürütüyor. Türkiye İsrail'le Hamas konusunda, Hizbullah konusunda açık bir şekilde tavrını ortaya koymuş olmasına rağmen Orta Doğu'daki öncelikler Türkiye'nin İran'la paralel değil, kendi önceliklerine göre bir politika yürütmesinin gerekliliğini ortaya koymuş oldu. HTŞ'nin Suriye'deki harekatı İsrail'e alan açıyor gibi gözükse de ama netice itibariyle HTŞ hareketi Türkiye'nin kontrolünde yönlendirmesiyle oluşan bir hareket değil. HTŞ'nin hareketiyle oluşan yeni duruma göre de Türkiye kendi çıkar ve menfaatlerine göre bir strateji geliştirmek zorunda. Bunu geliştirirken de İran'ın toprak bütünlüğünü Türkiye düşünüyor. Ama İran dini rehberliği hiçbir zaman için Orta Doğu'da yürütmüş olduğu politikalarda ne Türkiye'yi ne Suudi Arabistan'ı veya diğer ülkelerin hiçbirisinin önceliğini göz önünde bulundurmadı ve sürekli baskıcı ve baskın politikalarla kendi ideolojisini dayatma yolu ve yöntemi seçti. Bu da artık Suriye'de ters tepti. Suriye'de ters teptiği gibi Irak'ta ters tepecek ve İran'da bir sistem değişikliği olmak zorunda kalacak. İran şu andaki rejimi varlığını sürdürebilmek için, bitkisel hayattaki varlığını sürdürebilmek için suni teneffüse ihtiyacı var. Bu suni teneffüsü de Türkiye'ye laf yetiştirerek oluşturmaya çalışıyor. Türkiye'nin İran'la ilgili önceliği nasıl ki Irak ve Suriye'nin toprak bütünlüğü ve Irak ve Suriye'nin kargaşaya düşmeden sistemin dönüşmesini arzu etmişse aynısını İran için de arzu ediyor. İran devrim muhafızları ile Cumhurbaşkanlığı arasındaki rekabette, Cumhurbaşkanı ile dini rehberlik arasındaki rekabetin demokratik kurallar içerisinde geçmesi ve İran'ın Dış müdahaleye gerek duymadan, toplumsal iç kargaşaya düşmeden dini rehberliğin artık bir papalık olmaktan çıkıp demokratik bir İslam Cumhuriyeti'ne dönüşmesinin önü açılması gerekir. Bu olmazsa İran önümüzdeki günlerde Irak ve Suriye'den daha beter ve perişan olacak. Bunun olumsuz yansıması Türkiye'ye ve Azerbaycan'a, hatta Ermenistan'a söz konusu, çünkü ciddi anlamda bir göç hareketiyle karşı karşıya kalınabilir. Onun için Ali Hameney Türkiye'ye laf yetiştireceğine, hatta Dugin Putin adına Türkiye'ye laf yetiştireceğine İran ve Rusya'daki sistem değişikliğini kansız ve halka zarar vermeden kendi içinde bir dönüşüme doğru, demokratik dönüşüme doğru hızla gitmesinin planlarını yapmak zorundalar. Dugin de Ali Hameney de bu sürecin kaybeden olarak tarihte yerini alacak.